Ali. Alo.
Tamam, ben aldım Mehmetcan'ı, okula geçiyoruz. Aha, orada görüşürüz. Ne oluyor? Sahne heyecanı mı sardı?
Yok ya da bak ya canlanacak.
Ajan baksana bana bir.
Baktım.
Ne oldu, küs müyüz?
Değil konuşuyoruz işte.
Biz seninle eskiden böyle mi konuşuyorduk?
Nasıl konuşuyorduk?
Sen biliyorsun nasıl konuştuğumuzu. Söyletme beni şimdi.
Ali abi de gelecek mi?
Gelir tabii kızım. Niye sordun?
Hani sen de geliyorsun ya, belki birlikte oturursunuz diye.
Ajan, hayatta hiçbir şey dün annenin yanında olmaktan daha çok istemiyordum biliyorsun değil mi?
Başak ablanın yanında olmaktan daha mı çok isterdin?
Oğlum ne Başak ablası ya. Herhalde daha çok isterdim. Oldu mu?
Oldu. Bu gece oyunda annemle beraber oturacaksınız değil mi?
Bilmiyorum herhalde. Niye?
Başak ablayla oturursan annem çok üzülür.
Annem mi üzülür sen mi?
Ali abi babama hiç benzemiyor.
Nasıl yani?
Babamdan çok korkuyorum. Ama Ali abiden hiç korkmuyorum.
Baba, Mahmut amca var ya hani bizim sokakta.
Karşı komşu kel olan.
Evet.
Ne olmuş ona?
O da karısıyla küsmüştü. Ben barıştırdım onları.
Bana laf çakmaya çalışıyorsan bu sefer ıskaladın ajan. Çünkü biz annenle küs değiliz.
Mahmut amca da öyle diyordu ama karısıyla barışınca çok sevindi. Küs olmasa niye sevinsin ki? Hani belki siz de bir gün barışırsınız annemle. Mahmut amcalar. Ama sen Başak ablayla evlenmiş olursan işler değişir.
Ali ile evleneceğimizi nereden çıkardın?
Evlenmeyecek misiniz yani?
Ay ne bileyim kızım. Sen de ne tuhaf sorular soruyorsun ya.
Evlenin bence, ben isterim.
Ne olur mu söz ver, Başak ablayla evlenmeyeceksin. Arkadaş kalacaksın.
Oğlum ne evlenmesi ya? Daha ben annenle yeni boşandım. Kimle evleneceğim?
Nasıl yani sen hiç evlenmeyecek misin artık?
Ne bileyim oğlum. Hayat bu, belli mi olur? Yani bir an gelir biri girer hayatına.
Ben de onu diyorum işte.
Sen de neyi diyorsun?
Ya illa biri olacaksa hayatında annem olsun işte, ne olur.
Ajan uzatma.
Gerekirse ben de evlenmem, hep senin yanında olurum.
Aa yeter ama. Ya çocuklar büyüklerin işine bu kadar karışmazlar. Boşanmak gerekiyorsa boşanılır, evlenmek gerekiyorsa evlenir oğlum.
Al işte biliyordum. Başak ablayla evleneceksin sen.
Hayda.
Konuşmuyorum ben sana.
Merhaba.
Selam. Çok şık olmuşsun. Atlasana.
Birini daha bekliyoruz.
Birini mi?
Hah geldi.
Ne haber Bülent?
Sinem?
Vallahi ay nasıl Allah razı olsun nasıl makbule geçti anlatamam sana. Zahmet olmuyor değil mi?
Yok canım, ne zahmeti?
İnce çocuk. Şahane.
Ha, anladım. Biz Mehmetcan'ın oyununa gidiyoruz.
Evet, böyle hep beraber süper değil mi?
Ya.
Araban çok güzelmiş.
Derya nasıl, heyecanlı mı?
E işte. Mehmetcan?
E işte. Oh.
Nasıl yani?
Ya ne bileyim, yolda gelirken kum torbasına çevirdi beni.
Neden?
Klasik oğlan çocuğu tripleri işte. Boş ver.
Oğlan çocukları bu yaşta annelerine aşıktır. Var mı üstüne?
Derya da babasına mı aşık bu durumda?
Yo. O başkasına aşık galiba.
Çocuklar, kostümlerinizi, aksesuarlarınızı kontrol edin. Eksik var mı bir bakın.
Benim tamam öğretmenim.
Ben kılıcımı sonra takacağım.
Ya basmasana. Öğretmenim ya Fettah eteğime basıyor.
Allah ya kurban olam çektirtmez diye ben ne yapayım?
Bırakın birbirinize laf yetiştirmeyi. Rolünüze konsantre olun.
Çocuklar, gelin buraya toplanın. Hadi bakalım.
Mehmetcan, hadi bak öğretmen çağırıyor. Duydum. Neyin var senin? Bir şeyim yok. Var söyle. Bir şeyim yok dedim Derya. Mehmetcan. Babamla kavga ettik tamam mı? Kavga mı ettiniz? Neden? Çok mu merak ettin? İyi söyleyeyim o zaman. Başak abla yüzünden oldu mu şimdi? Annem ne yaptı ki size? Hep babamın yanında. Ne var bunda? Benim kendi annem var tamam mı? Ben senin anneni istemiyorum. Ama Mehmetcan. Seni de istemiyorum. Git yanımdan.
Çocuklar ne oluyor burada?
Ha? Hiçbir şey olmuyor öğretmenim.
Derya.
Onun Mehmetcan sorunu öğretmenim.
Hiç yakışıyor mu size? Ha? Ne kadar ayıp yaptığınız.
Aman tanrım, aman tanrım. Oyuna bir saat var. Başroller birbirine küstü.
Keşke zahmet edip hiç gelmeseydiniz.
Edecek elbette hanımefendi. Edecek. Bunun zahmeti mi olurmuş? Benim biricik torunum artist olmuş. Elbette gelecek.
Yok öyle zahmet demeyi.
Ne diyor?
Size tiyatro ağır gelir diye.
Yok efendim hiç olur mu öyle şey?
Allah Allah.
Hazır mıyız çocuklar?
Hazırız. Hazırız öğretmenim.
Küçük Ağam'dan Derya hazır değil öğretmenim.
Çocuklar bakın bu bir aşk hikayesi. Böyle olmaz ki ama.
Bence de olmaz. Bence hiç olmaz.
Ne oluyor hocam?
Hocam sormayın, kabus. Başrol oyuncular birbirine küstü.
Ne? Hala barışmadılar mı?
Son bir dakika.
Mehmetcan, Derya, ikiniz de bana dönün bakayım. Şimdi ikinize de söylüyorum, beni çok iyi dinleyin. Dışarıda bu kadar insan sizi izlemek için geldi. Ve siz onlara karşı sorumlusunuz, tamam mı?
Ama öğretmenim.
İtiraz yok. Eğer bu oyunu batırırsanız yarın okulda ikiniz de gözüme gözükmeyeceksiniz, tamam mı?
Mehmetçi inatçıdır. Bence oyun iptal. Sanat hayatım bitti mi yani şimdi benim?
Başlamış mıydı ki?
Hadi bakalım başlıyoruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.